Arkadaşlar merhaba. Kayısı kıvamında yumurta nasıl haşlanır? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yumurtaları cezvenin içerisine nazik bir şekilde koyuyoruz. Cezveye yumurtaların yüzeyine geçecek kadar su koyuyoruz. Ocağı açıyoruz. Orta ateşte ayarlıyoruz. Ve suyun kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz hafiften kaynamaya başladı. O arada da şöyle bir tabakla peçete ayarladım. Tam şu ilk fokurdamayı gördükten sonra arkadaşlar iki dakika yedi saniye daha kaynamasını bekliyoruz. iki dakika yedi saniye. Fokur fokur kaynamaya devam ediyor. Tam tamına iki dakika yedi saniye geçti. Ocağın altını kapatıyoruz. Hemen yumurtaları şuraya koyup soğuk sudan güzelce geçiriyoruz. Yaklaşık bir on saniye soğusun arkadaşlar. Yumurtaları tabağımıza koyuyoruz. Şu an sıcaktır. Yaklaşık iki dakika bekliyoruz. Yumurtayı bir çay bardağı içerisine şu şekilde koyuyoruz. Yumurtamızı kesinlikle çay kaşığı ile kırıyoruz. Çay kaşığı ile kırdığımız yumurtayı soymaya başlıyoruz. Taze olduğu için zor soyuluyor. Yumurtamızı tamamen soyduk. Şimdi de yumurtanın tam da kayısı kıvamında olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Ortadan şu şekilde kesiyoruz. Bakın arkadaşlar. Tam da kayısı kıvamında, bu biraz hafiften rafadana yakın olmuş. Yumurtamız hazır.
Şöyle çay kaşığıyla içine alalım. Tam da kayısı kıvamında. Bunu da afiyetle yiyoruz. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.